Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben astroloğunuz Yeşim Genç. Bugün sizlere eğitim videosu yerine Venüs'ü çekmek istedim. Çünkü gerçekten dinamiklerimiz ilişkiler üzerine kuruluyor biliyorsunuz. O yüzden biraz bu Venüs'ün Yengeç burcu bizlere neler getirecek, bu bir ay neler yaşayacağız, bunları sizle paylaşmak istedim. Eğer kanalımı beğeniyorsanız, videoları beğeniyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Beni motive ediyorsunuz, daha güzel videolar çekmeme sebep oluyorsunuz. O yüzden bunu da bildirdikten sonra şimdi başlayalım. Evet, Venüs'ün yengeç seyri. Öncelikle Venüs neydi arkadaşlar? Biliyorsunuz evrendeki iki güzel iyicil Jüpiter ve Venüs. Venüs küçük iyicilimiz. Bu Venüs'ün bizde ne temsil ettiğini bahsetmiştim. Şuradaki Venüs burçlarda Venüs'ün yerleşimleri videomdan izleyip bulabilirsiniz. Ama Venüs yengeç burcunda neyi temsil ediyor? İlk önce ondan bahsedeceğim. Şimdi Venüs bizde birleştirici, haz duyduğumuz konuları anlatan, ilişkilerimizi parasal durumumuzu anlatan bir gezegen. Daha doğrusu nasıl bir dişilim, dişilliğimi nasıl ortaya koyuyorum? E, bu erkek için de geçerli. Çünkü erkeklerde de bir dişil enerji var, kadınlarda da. Bunu anlatan bir e, durum. Dolayısıyla dişilliğin ifadesini e, bu dönemde yengeç tarzında yaşayacağız. Nasıl yaşayacağız? Şimdi onlardan bahsediyor olacağım. Sen nasıl bir dişisin? Arkadaşım, bu dönemde nasıl ilişkiler kuruyorsun ya da ilişkilerden beklentin neler? iki Haziran'la yirmi yedi Haziran arasında Venüs Yengeç burcundayken biraz daha dişil olmayı deneyimleyeceksin. Sen hareket etmeyeceksin, başkasından hareket bekleyeceksin. O hareket ederse sen de evet diyeceksin. Böyle bir döneme giriyoruz. Eğer bu süreçte evlilik, partner, yeni ilişki varsa Merkür'ün retro olduğunu da hatırlatayım. Yani çok önermiyorum. Ama yirmi yedi Haziran'a kadar biliyorsunuz Venüs Yengeç burcunda olacak. Merkür retrosu bittikten sonra değerlendirebilirsiniz. Şimdi Venüs'ün Yengeç burcunda olduğu süreçte eğer bir ilişki başlıyorsa ilişki uzun süreli olur. Ondan sonra duygusal koruma kollama ihtiyacı yüksek olur ve iyi bir aile oluşturabilirsiniz bu dönemde. Fakat Venüs ayın burcunda olduğu için biraz inişli çıkışlı durumlar olabilir. Mesela Venüs Yengeç burcundayken kişi ilgi göremediğinde ya yeme içmeye sarar ya da gider kapris yapar, kıskançlık yapar, ağlama krizlerine girer. Kendi bir şeyi söylemez, dolaylı yoldan anlatmaya çalışır. Biraz ilişkilerde subjektif olur, karşı tarafı yorabilir çünkü ilişkiler biraz yoğun yaşanır. O yüzden buralara da dikkat etmek lazım. Bunlar olumsuz tarafları. İşte Venüs Yengeç genelde yemek yemeyi çok sever çünkü ihtiyaç, güvenlik ihtiyacı çok yüksektir. Bunu bulamadığında daha fazla buzdolabına gider ve daha fazla yeme, yeme içme ihtiyacı artabilir arkadaşlar.
Bir de karmik olarak Venüs Yengeç'ten bahsedeyim size arkadaşlar. Şimdi otuzunuza kadar eğer haritanızda Venüs Yengeç burcundaysa otuzunuza kadar Venüs Oğlak etkisi daha baskındır. Yani şöyle karmalar yaşamış olabilirsiniz. Anne babadan ayrı kalma, anne babanın vefat etmesi ya da onlar hayattayken onlardan bir takım sevgi görememe durumları oluşmuş olabilir. Çok çalışmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Ee, çocuklarınıza vakit ayıramamış olabilirsiniz. Ya da aile konularında, çocuk büyütme, çocuk sahibi olma konularında bazı sıkıntılar oluşabilir arkadaşlar. E, bu da tabii ki ilk dönemlerde kişiyi biraz daha böyle çıkarcı, maddiyatçı, sınırlı hareket etme, sevgisini sınırlı verme dürtüsüyle hareket ettirir. Ama hayat bir zaman sonra artık kontrol etmemen gerektiğini ve bir şekilde aile kurman, çocuk sahibi olman ve ilişkilerini e, duyguya dayandırman gerektiğini sana öğretir. O yüzden haritalarda Venüs Yengeç burcundaysa biraz daha yengeç temalarını öğrenmeniz gerektiğini vurgular arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bu da nedir? İşte aile kurmak, saygı yerine biraz daha sevgiyi öğrenmek. Tabii ki saygı altta geliyor ama sevgiyi de buna eklemeniz gerektiğini öğrenmeniz gereken bir hayattasınız. Böyle deneyimler yaşayacaksınız. Venüs yengeç temaları koruyuculuk, anaçlık, yeme, yedirme, şefkat. E, bakıyorum notlarıma. İşte bu süreçte biraz daha ne dedik? Etkiye tepki vereceğimiz romantik süreçlerdir diyebiliriz. Biraz annelik yapmak isteyeceğiz. Eşimize de partnerimize de ay başın işte ateşin mi çıktı, sana nane limon yapayım. İşte ne bileyim ateş düşürücünü vereyim. Biraz böyle ilgiyle boğma, bağımlılık geliştirerek kişiyi elinin altında tutma yengeç işidir. O yüzden bu dönemde bunlara dikkat ediyoruz. Objektif olamadığımız için, biraz duygularla hareket ettiğimiz için objektif insanları yanımızda tutmak iyi gelecektir diye düşünüyorum. İlişkilerde ayna görevi göreceğiz insanlara. Ee, o yüzden bu dönemde kendinize bakmak için ilişkilerinizi biraz daha göz gezdirir olun arkadaşlar. Bunlardan bahsettim. Bunun yanında aileden para kazanma, sadece anne baba değil kardeşlerle ilgili iş yapabilme, onlardan da para kazanma gibi gelirler oluşabilir. Miras, işte atalardan, babalardan, dedelerden kalan paralardan e, güzel şeyler, mutluluklar, şanslar yakalama durumu oluşabilir. Ev alım satım gayrimenkul, evin içini güzelleştirme gibi durumlar mevcut olacaktır diye düşünüyorum. Geçmişle alakalı e, konular daha fazla ön plana çıkacak. İşte fotoğrafları karıştıracağız. Ay şu zamanda ne güzelmişim, bu zamanda ne güzelmişim diyeceğiz. İlişkilerimizi ahlanıp ahlanacağız. Yeni ilişkiler geliştirmek yerine olanı biraz daha duygusal olarak e, yoğunlaştırma, orayı besleme durumu daha fazla ön planda olacaktır arkadaşlar. Bir de e, şuna değinmek istiyorum. Reddedilme korkusu, ilişkide kendini ifade edememe, sevgisini ifade edememe korkusu Venüs Yengeç'te fazladır arkadaşlar. O yüzden biraz daha buralara dikkat edelim. Biraz daha oralara yoğunlaşalım, farkındalık edinelim ki daha güzel, daha şefkatli bir şekilde ilişkimizi ilerletelim arkadaşlar.
Ee, bunun dışında mesela yirmi bir Haziran'da Venüs-Neptün üçgeni olacak. Bu çok güzel bir açı. İlişkilerde fedakarlık, sevgi, merhamet dönemi. E, yaratıcılığınızın da çok gelişeceği, el işlerinde maharetinizin artacağı, evle ilgili güzel gelişmelerin yaşanacağı bir süreç. yirmi dört Haziran'da Venüs-Plüto karşıtlığı olacak. Bunun anlamı ilişkilerde biraz kıskançlık, değişim, dönüşüm, kopuşlar, e, ve dönüşümlerin olacağı bir süreç olacak. Mesela ikili ilişkilerde kendinizi huzurlu hissetmediğinizde kriz çıkarabilirsiniz. Bu Haziran'ın sonlarına doğru dikkat etmekte fayda var. on üç Haziran'da Venüs-Satürn yüz elliliği var. Burada da bir tık, ım, sağlığa dikkat etmek gerekiyor. Özellikle Venüs Yengeç burcundayken bu açıyı aldığı için sağlık konularında biraz daha dişil, e, şeyler, yani göğüsler, mide, rahim, neme bağlı rahatsızlıklar, Allah korusun kanser, bu gibi durumlar biraz daha artış gösterebilir ya da doğumla, çocuklarla ilgili bazı problemler meydana gelebilir. Son olarak güzel sürprizli bir açıda yine on üç Haziran'da Venüs-Uranüs sekstili var. İlişkilerle ilgili böyle hızlı, romantik, e, bizi şaşkına çevirecek güzelliklerin de beraberinde geleceği bir süreç olacak on üç Haziran. Evet, bunlardan bahsettikten sonra şimdi yükselen burçlarınıza geçiyorum. Gelelim yükselen koça. Yükselen koç yine, e, bu Venüs Yengeç transitini dördüncü evden alacak. Bu ne demek? Biraz daha ev, aile konularında, gayrimenkul konularda şanslısınız demek. Biraz daha alınganlıklar, darılganlıklar ev ve aile çevresinde olacak ama yine evden çıkmak istemeyecek. Onları biraz daha koruyup kollamak isteyeceksiniz bu süreçte. Evinizi dekore edebilirsiniz, e, ya da evinizde olmak isteyebilirsiniz bu süreçte. O huzuru evde arayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir yerleşim hayırlı uğurlu olsun sizler için de. Geliyorum yükselen boğalara. Yükselen boğalar, e, bunu üçüncü evinden yaşayacaklar. Yani bu transit sizlere kardeşler, yakın çevre, komşular, akrabalar, bu gibi konularda biraz daha yakınlık geliştirmek isteyeceğinizi, onlardan destek bekleyeceğinizi gösteriyor. Siz de aynı şekilde onlara annelik yapabilirsiniz bu süreçte ama alınganlıklar da yine bu süreçte olacaktır. Biraz daha böyle kendinizi ifade ederken çok naif olacak, kendinizi çok, e, tatlı dilli ifade edecek ama yine de, e, bir tık çekingen olabileceğiniz bir süreçte olabilirsiniz. El sanatları ile ilgili, yazmakla, işte bir şeyleri ifade etmekle, sosyal medya ile ilgili de güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Size de güzel bir transit olsun arkadaşlar. Geliyorum ikizlere. Yükselen ikizler bunu biraz daha maddiyat açısından yaşayacaklar. Güzel paralar kazanabilirsiniz. Bu paralar genelde aileden gelebilir, kardeşlerden, yakın çevreden gelebilir arkadaşlar. Bir mirasa konabilirsiniz, güzel paralar kazanabilirsiniz. Ama bunun yanında yine para kazanırken endişe duyduğunuz durumlar da, e, para konularında olacak. İşte ne bileyim, aileyi yedirme, içirme, evlat sahibi olmuşsunuzdur, onu geçindirebilecek miyim, şu an param yetecek mi gibi endişeler de genelde para alanında olacaktır diye düşünüyorum. Ama e, endişe etmeyin. Eğer haritanızda da güzel yerleşimler varsa, şu an biliyorum ki Merkür Retro, kafanız çok karışık.
Güzel süreçlerde sizi bekliyor olacaktır arkadaşlar. Kadınlardan da para edinebileceğiniz bir süreç. Hayırlı uğurlu olsun. Geliyorum yengeçlere. Evet, yükselen yengeç. Şimdi tabii ki Venüs sizin yükselene oturduğunda ne olur? Biraz daha auranız güzelleşir. O su gibi duru güzellik üstünüze çöker. Saç baş yaptırırsınız. Biraz daha romantik bir güzel olursunuz. Dişilliğiniz çok ön planda olur. Bu dönemde ya ne güzelsin diyen insanlar artar genelde çevrenizde. Yani estetik ve bakım için çok güzel bir dönemdir ama çok yenilik içeren bir güzellik mi bu? Hayır. Kendi orijinalliğinizi biraz daha perçinlemek, biraz daha güzelleştirmek anlamında e, girişimler yapabilirsiniz. Yine ilişkilerle ilgili güzel bir süreçtir. Para kazanabileceğiniz, ilişkilerde destekleneceğiniz, ondan sonra auranızın güzelleşeceği bir süreç olacak arkadaşlar. Size de hayırlı bir süreç olmasını, hayırlı bir transit olmasını diliyorum. Ve geliyorum yükselen aslanlara. Yükselen aslanlar bu dönemde Venüs'ün on ikinci ev transitini yaşayacaklar. Yani bu arkadaşlar biraz ilişkilerde geri planda kalmak, biraz daha sevilmiyor muyum endişesinin çok fazla olduğu bir süreç olabilir. Ya da ilişki anlamında bazı kayıplar yaşayabilirsiniz. Bunlar sizi endişelendirebilir. Çünkü Venüs on ikinci evde genelde ruhsal dünyamızın güzelleşeceğini anlatır. Demek ki kayıp yaşamak, bir şeyleri kontrol etmemek de size içsel bir güzellik kazandıracak diyebilirim çok kolay bir şekilde. Çünkü on ikinci ev biliyorsunuz Balık burcunun evidir. Venüs oradan geçerken de bazı şeyleri kontrol edemeyeceğimizi, gizli ilişkilere çekilebileceğimizi gösterir ne yazık ki. Şimdi altta Venüs balık etkisi çalıştığında genelde evli erkekler de gelebilir eğer bir kadınsanız. Çünkü Venüs balık yerleşiminde bunu çok görüyoruz. Böyle deneyimler geliyor. E, bu süreçte Merkür'ün de retro olduğunu dikkat etmeniz gerektiğini, sonradan bazı şeylerin ayyuka çıkabileceğini bildirmek isterim. E, tabii ki bunlar olacak diye bir durum yok. Ama böyle ilişkilerden de talepler gelebilir, bilginiz olsun. Umarım harika bir süreç olur. Lütfen spiritüel danışmanlık almayı, kendinizi ruhsal olarak geliştirmeyi unutmayın sevgili yükselen aslanlar. Geliyorum yükselen başaklara. Bu süreçte arkadaşlık ortamından aşklar gelebilir yükselen başaklara. E, zaten on birinci ev en şanslı olduğumuz evlerden bir tanesi biliyorsunuz. Şans evinde Venüs'ün olması aşk ilişkilerinde, para ilişkilerinde çok güzel getirileri var demektir. Özellikle kariyerden beklentileriniz varsa, işte aa, acaba benim param bu ay yatacak mı ya da gelirim artacak mı gibi endişeleriniz varsa bu endişeleriniz artacağı gibi gelirleriniz de artacaktır arkadaşlar. Korku enerjisini bir tarafa bırakalım. Korku enerjisi en düşük frekanstır biliyorsunuz. Bizi düşürür. Daha çok bolluğa, berekete odaklanın. Çünkü gerçekten güzel bir süreç. Bu fırsatı kaçırmayın. Yükseleninize de güzel açılar yaptığı için özellikle arkadaş ortamındaki flörtlere dikkat etmenizi, gözünüzü dört açmanızı öneriyorum. Yine arkadaşlıklarınızda yeni arkadaşlıklar edinmek yerine biraz daha onlarla Eski dostluklarla bir arada olma, onlarla bağımızı güçlendirme döneminde olabiliriz. Çocuk bekleyen başaklar için de güzel bir dönem değerlendirebilirsiniz. Herhangi bir girişim yapmak istiyorsanız yine değerlendirebilirsiniz. Güzel bir transit olmasını diliyorum arkadaşlar. Geliyorum yükselen terazilere. Teraziler bu dönemde biraz daha e, anneliğiyle ya da annesiyle ön planda olacağı bir süreçteler. Kariyerle ilgili çok güzel şeyler yaşayabilirsiniz bu süreçte. Özellikle kariyerde kadın e, otoriteler tarafından destekleneceğiniz bir süreç. E, daha fazla anneliğinizin ön planda olacağı bir süreç diyebilirim. Ya da annenizle ilgilenmeniz gereken, ona daha fazla şefkat ve ilgi göstermeniz gereken bir süreç de olabilir. Bu dönemde biraz e, kariyer hayatında e, bağımlılıkları da değerlendiriyor olabilirsiniz. Bu kişi benim hayatımdaysa bana neler katıyor, onun yanında huzurlu muyum, bana güven veriyor mu gibi durumları da biraz daha değerlendireceğiniz bir süreçtir. Ama Venüs tepedeyken e, güzelliğiniz, bakımınız, e, hoşluğunuz, naifliğiniz ön planda olacaktır. Güzel geçecektir sizler için de diye düşünüyorum sevgili yükselen teraziler. Geliyorum yükselen akreplere. Akreplerin dokuzuncu evde bu seyahati almaları biraz daha eğitimlerin, seyahatlerin ön plana geleceğini, belki de uzaktan bir aşka tutulacaklarını gösteriyor. Belki de beklediğiniz, daha önceden konuştuğunuz bir aşk vardı. O şimdi ön plana gelecek. Çünkü Merkür de retro biliyorsunuz. Ama bu dönemde ilişkilerde iki kere düşünmekte fayda var. Eğer Merkür retrosunda böyle bir ilişkiye başladıysanız ve beklenti içerisindeyseniz okey. Ama yeni bir ilişki ise biraz daha durmakta fayda var. E biraz daha e, dini konuları, inanç konularını e, ön plana alacağınız, bu konularda hoşluklar yaşayacağınız, güzel eğitimler alacağınız süreçler olabilir. Mahkeme gibi durumlar varsa bunlarda güzel çözülümler, barış vesaire oluşabilir. Çünkü dokuzuncu ev bizim dini ev gezegenimizdir. İnançlarımızı temsil eder. E, ve dolayısıyla Yengeç Burcu burada olduğunda, Venüs burada olduğunda İslamiyet dürtüsü artabilir. Mesela inançlarınız biraz daha e, ibadetiniz, bu gibi konulara yönelebilirsiniz. E, bu gibi yerleşimler olabilir. Tabii altında yay etkisi de olduğu için dış ticaret, dış yurt dışıyla bağlantılı işler, bu gibi konularla da e, güzel kazançlar elde edebilirsiniz diyorum. Harika bir transit olmasını diliyorum ve geliyorum yükselen yaylara. Sevgili yükselen yaylar, bu transiti sekizinci evinizden alacaksınız arkadaşlar. Demek ki akrebik konularda güzellikler meydana gelecek. Aslında burası görünmeyen bir ev sizin yükseleniniz için ama yine de psikolojinizi böyle çevireceğiniz, ortaklaşa işlerle ilgili güzel paralar kazanacağınız ya da eğer evliyseniz eşinizin güzel paralar kazanacağı bir dönem olabilir. Yine bunun dışında sekizinci ev ameliyatları da gösterdiği için e, özellikle kadınsal bölgelerle ilgili ameliyatlar oluşabilir. Ama bu ameliyatlar özellikle yirmi dört Haziran'a doğru dikkat edin. Venüs-Plüto karşıtlığı olacak. Burada değişim dönüşüm kadınsal konularla ilgili olabilir ama iyileştirici olacağını unutmayın. Güzel bir süreçtir. İşte Allah korusun kalıtsal bir rahatsızlığınız varsa, işte göğüs, mide, rahim, Bu gibi durumlarla ilgili bazı e, sorunlar meydana gelebilir ama bu sizi şifalandıracak sorunlardır, bilginiz olsun. E, harika bir süreç olsun, cebiniz para dolsun yükselen yaylar <laughs> diyorum ve geliyorum yükselen oğlaklara. Bu süreçte ilişkilerinize odaklanacağınız, evliliğinizi, partnerinizi aydınlatacağınız bir süreç olacak. Daha doğrusu birbirinize ayna olacağınız bir dönemden geçtiğinizi söyleyebilirim. Venüs yengeç sonuçta yükseleninize karşıt açı yaptığı için size ayrıca güzellik, hoşluk, naiflik de verecek. Bu dönemde erkekseniz biraz daha dişil davranabilir, biraz daha alıngan olabilirsiniz. Eşinizin isteklerine biraz daha kulak vermeniz gereken bir dönem olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Eğer bir ortaklığınız, bir sözleşmeniz vesaire varsa Merkür'ün retro olduğunu hatırlatmak isterim. Ama yine de güzel şanslar gelecektir. Merkür retrodan çıktıktan sonra değerlendirmenizde fayda var diye düşünüyorum. Yine yedinci ev taşınmalarla ilgili olduğu için bir gayrimenkul alım satımı da gündeme gelebilir. Umarım sizler için de hayırlı bir transit olur arkadaşlar. Geliyorum yükselen kovalara. Sevgili kovalar, bu dönemde biraz daha böyle iş ve hizmet alanında güzellikler yaşayacaksınız. Sağlıkla ilgili bazı e, güzellikler yaşayacaksınız. Bir de yanında eğer kendinizi iyi hissetmiyorsanız e, bir tık iştah alma gibi durumlar sizi daha fazla etkileyebilir. Çünkü Venüs on ikinci evden geçerken ve altıncı evden geçerken iştah artışı yaşatabilir. Bu özellikle aslanların ve kovaların, yükselen aslan ve kovaların dikkat etmesi gereken bir süreç yeme içme konusunda. Belki beraber çalıştığınız kadınlardan destek görebilirsiniz ya da onlardan biraz daha fazla ilgi isteyebilirsiniz bu süreçte. Ev hayvanı alabilirsiniz, evcil hayvan alabilirsiniz bu süreçte. Bedeninize daha fazla özen göstermeniz gereken, onu sevmeniz gereken bir dönem olduğunu da hatırlatmak istiyorum. İş ve hizmet alanında güzel gelişmeler yaşayacağınızı da tekrarlamak istiyorum. Umarım sizler için de harika bir transit olur arkadaşlar. Geliyorum son burcumuz yükselen balıklara. Yükselen balıklar biraz daha aşk, meşk, yuva, çocuk bu gibi konularda hayatının keyfini çıkaracak burçlardan bir tanesi. Eğer hamile kalmak istiyorsanız sizin için çok doğurgan ve güzel bir süreç. Tabii ki eğer haritanız müsaade ediyorsa danışmanlık almak için aşağıdaki linke tıklayabilirsiniz eğer istiyorsanız. Gerçekten sizin için çok verimli, çok yaratıcı, yeteneklerinizi hayata dökebileceğiniz bir süreç olacak. Aşk ve flörtlerle ilgili de kendinizi böyle ilginin doruklarında hissedeceğiniz bir süreç olabilir. Ama yine de alttan alta biraz daha endişe duyduğunuz, acaba beni seviyor mu dediğiniz bir süreçte olabilir. Bunlara da dikkat ettiğiniz sürece en keyifli burçlardan bir tanesi siz olacaksınız. Gelirlerinizde de, özellikle babanın gelirlerinde de artış görülebilir. Bilginiz olsun, çok fazla riske girmemekte fayda var. Çünkü Venüs yengeç pek riski sevmez arkadaşlar. Evet, genel olarak bunlardan bahsettim. Şimdi videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Umarım bu transit hepiniz için çok faydalı, şifalı, mutluluk, bereket getirici bir transit olur. Yorumları aşağı bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.